Sitesi Bursa Bilek
Şimdi.
Parkhanle yirmi elli Manisa Çift sıfır altı siyah Audi araç. İhbar şahıs bu araç içindeki şahısların kendisine altmış yedi yaptığını söylüyor. Ekiple görüşmek ister.
Bu çok dik şekilde kaldırmam lazım. Yani bu rüzgarda.
Zaten tehlike Allah'ım var.
Muhabirim, ne yaptınız? Ben sigara kullanmıyorum ya. Sıvanın kurumuş olması ve eski olmasından kaynaklı da olabilir. Yani yoğun bir rüzgar e, olmadığını da göz önünde bulundurursak normalde düşmemesi lazım ama eski olduğu için düştü. Tabii şu anda gördüğünüz gibi gene düşüyor. Hatta itfaiye ekipleri müdahale ediyor. Hemen polis ekipleri güvenlik çevrenin içine alıp yolu durdurdular. Hiç kimse zarar görmedi şu anda. Biz de zaten çalışıyorduk. E, firmada çalıştığımız için çok fazla anlayamadık. Yüksek bir ses sonucunda döndüğümüz zaman baktık insanlar kaçışıyor. Hani biz de tam olayı anlayamadık. Sonra dönüp baktığımızda sıvanın düştüğünü gördük. Ondan sonra zaten direkt polis ekiplerini aradık. İtfaiye ekiplerini arayıp müdahale ettiler.
Tamam, tamam.